Sonunda buluştuk. Bu ben, bu da hayalim. Şimdi bunları bildiğinize göre videoya geçebiliriz. Aşırı, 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 aşırı ve aşırı ve aşırı ve aşırı, aşırı heyecanlıyım. Klasik girişimizi unutmayalım. Herkese selam. Ben sanırım bu kanalda hiç söylemedim. Çok büyük bir astronomi tutkunuyum. Bu küçüklükten beri devam eden bir şey ve gökyüzünü incelemeyi çok seviyorum. Ve tabii ki de gökyüzünü incelemeyi seven ve astronomiyi seven herkesin hayali olan teleskobun hayalini kuruyordum küçükken de. Sonra LGS'den sonra annemler bana bir hediye almak istedi. Hani bir kutlama olsun şeklinde, bir moral olsun şeklinde. Ben de tabii ki de teleskop istemiştim o zaman da. İşte 500 yaparsam hatta teleskop alın demiştim. Ama işte onlar da tamam işte hallederiz falan filan dediler. Sonra biraz gecikse de, gecikmeli gelse de sonunda teleskopumla kavuştuk. Bu videoda çok böyle detaylarına, kurulumunun hani aşırı detaylarına inmeyeceğim. Çünkü benim kanalım bununla ilgili değil. Daha çok ders kanalı olduğum için biraz alakasız olacaktır. Sizin de beklediğiniz bu değildir diye <laughs> düşünüyorum benden. O yüzden ben daha çok nasıl hayalim olduğu hakkında ve açarkenki heyecanımı sizinle paylaşmak istedim açıkçası. Benim aldığım Powerseeker 70 az, az diye okunmuyor ama işte size de şey yapayım. Celestron markasının zaten. Çok heyecanlıyım. Duramıyorum. O yüzden direkt açalım. Şu yerde açacağım. Açıyı yani o yüzden değiştirmek durumunda kalıyorum. Hello. Bismillahirrahmanirrahim. Aşırı mutluyum. İnanabiliyor musunuz? Vay. İçinden böyle bir şey çıktı. Bu hem kurulum var hem de bir CD yollamışlar. Allah'tan CD için laptopum uyumlu. Aşırı heyecanlıyım. Aa, çok mutluyum. Silecek bile koymuşlar. Düşünceli insanlar. 2 dakika önce videoda izlediğim şeylerin şimdi ellerimde olması gerçekten çok komik ve gerçekten çok karmaşık. Sanırım bu tripod arkadaşlar. Tripod değilmiş. Tripod değilmiş. Söyleyecek hiçbir şey yok. Şimdi son kalan tripodumuzu da açalım.
Şuraya, tam şuradaki yere teleskop gelecek. Teleskop gelecek. Allah'tan tripodlarla haşır neşir oldum ki biliyorum bunun nasıl kurulacağını. Şu an içinden teleskop çıkmasa büyük ihtimal bunlarla teleskop yapardım. Şimdi kuracağız. Şu an size çok görünmüyorum biliyorum ama bir CD çıktı. Ben bu CD'de ne olduğunu çok merak ediyorum. O yüzden hemen önce onu bir izleyeyim. Yani kesinlikle bir reklam değildir. Asla bir reklam. Bir dakika, burada niye vlog ve eğlence yazıyor? Benim bunu acilen değiştirmem lazım. Arkadaşlar bu özel bir uygulaması varmış. Biraz eski sanırım. Ama yine de buradan nasıl kullanacağımızı vesaire gösteriyorlar. Gerçekten gözlerim yaşardı. Ya gözlerim yaşardı derken iyi bir anlamda tabii ki de. <gasps> Ağlayacağım. Yani arkadaşlar bundan sonra ders çalışma vloglarında bu kitabı görebilirsiniz. Bu bir ders çalışma olarak sayılacaktır. Şimdi bir şey tıklayalım. Şimdi yapmamız gereken şey, basit şeyleri yapacağım. Diğerlerini babamla birlikte yapmaya çalışacağım. Bence okey. Arkadaşlar şimdi ben korktuğum için açmadım az önce. Şimdi korkulacak hiçbir şeyimiz kalmadı. Şimdi artık kendisiyle tanışabiliriz. Tabii ki de güneşi tutmayın. Uyarısını aldık. Endonezyalı bir abimizden öğrendiğimize göre şunu şöyle koyuyoruz. Baba! Evet arkadaşlar, biz sonunda kurulumunu babamla tamamladık. Babamla birlikte yaptığımız için ve babam da kamerada görünmek istemediği için o kurulum kısımlarını zaten çok çekmedim. Genelde zaten bu kurulum işlerinde pek iyi değilim. Bu da biraz şey oldu yani. <laughs> Ama sonunda hallettik. Şimdi gece olduğu için normalde sabah bir odak noktası ayarlama turu yapılması gerekiyor. O yüzden zaten onu sabah yapacağız. Ya yarın sabah ben onu yapacağım. Teleskobu açarken ki o heyecanımı zaten gördünüz. Yani Mükemmel bir şey ya. Gerçekten harika bir şey. Yani şuradaki şeyleri falan görebileceğini düşünmek. Biraz daha araştırma yaptım. Bu CD'yi taktım. Zaten onu da gösteriyorum. İşte uygulamaya yönlendirdi. Annem sağ olsun o işlerde çok iyi olduğu için o bana yardımcı oldu. Bu set hakkında konuşmamız gerekirse bir kere kendisi şu kitapla geliyor. Bu kitap içerisinde gerçekten harika bilgiler içeriyor. Özellikle bu teleskop hakkında, 60 azla 70 az hakkında ve hani astronomy basics, yani astronominin ilk adımları, hani kolay adımları falan filan bir sürü şey var. Gerçekten size anlatamayacağım kadar gerçekten harika şeyler var. Nasıl inceleyeceksiniz, nasıl kuracaksınız, her şey var. Bir de bu açtığımız uygulamanın içerisinde de bir sürü astronomiyle ilgili şey var. Yani teleskobu almak istiyorsanız sadece teleskop gelmiyor. Bir sürü bilgiyle birlikte geliyor. Ulaşabileceğiniz çok şey var. Teleskopun fiyatı pahalı. Zaten beginner, yani başlangıç teleskopu olarak geçiyor. Ben de beginner olduğum için onu aldım. İlk dürbünle başlayın diyenler de var. Ancak dürbün çok teleskopla karşılaştırılabilecek bir şey değil yani bence. Bu daha çok heves için, hobiniz için, yani sizi tatmin edecek şey bence teleskop. Yani burada evet çok pahalı bir şey ama bence %100 değiyor yani. Daha tam bakmasam da bunları söyleyebiliyorum. <laughs> Yani bu şekilde şu anda. Zaten yarın tekrar açarım. Bu video olur mu olmaz mı bilmiyorum. Sadece teleskopla mı alakalı olur onu da bilmiyorum. Hiçbir şey bilmiyorum. Ama tek bildiğim hiçbir şey bilmediğimdir deyip iyi geceler demek istiyorum. <laughs> Bay bay. Evet, diğer günden herkese merhaba. Ben akşam size çektikten sonra yine de bir odağına hani bakayım. Hani gündüz olması gerekiyor biliyorum ama yine de bir bakayım diye çıktım ve odağını gerçekten hallettim. Dışarıdaki binalara baktım. Şuradaki küçük dürbünüyle önce yeri saptadım, sonra buradan direkt baktım. Ve hani gerçekten aşırı eğlenceli bir şey ve hani bir yaprağın bile üzerindeki o su taneciğini görebiliyorsunuz. Yani yağmur yağdığı için yaprakların üzerinde su vardı. Atıyorum bununla önce yaprağa baktım, sonra suyuna baktım falan. Gerçekten sadece yukarısı için değil, böyle incelemek için de gerçekten harika bir şey. Umarım havalar biraz açılır. Çünkü sürekli yağmur yağıyor. Bugün biraz açık görünüyor. İnşallah bu akşam bakabilirim. Ama o zamana kadar bu videoyu yüklemiş olacağım. Eğer bakabilirsem zaten arada vloglarımda falan size belirtirim, birlikte olacağımız için sürekli. Bu şekilde yani. Sonuç olarak değdi mi? %100 değdi. Aşırı eğlenceliydi. Buraya fotoğrafları koyabilirsem koyacağım ne kadar büyüttüğünü. Ay. Bu şekilde. <laughs> Umarım siz de böyle bir hayalinize kavuşabilirsiniz. Böyle gerçekten çok istediğiniz bir şeyi başarabilirsiniz. Bu şekilde görüşürüz.